Herkese günaydın. Bugün kolonoskopi için birinci gün diyetimle gelmiş. Bir tane süt, galeta, labne, bal yiyebiliyormuşum da ben şu ikisini yerim. Başka bir şey yemem. Hava çok güzel. Serin ama dediğim serinlikte. Odayı topladım. Saat şu anda çok erken maalesef, hemşireler geldi. Dosyam orada. Biraz sonra yine hemşireler gelir toplamaya. Bir de benim ilacım var, onu verirler. Saat 9.30. Şimdi kolonoskopi için gelen şeye bakın. Hoşaf. Bunu içeceğim maalesef. Bu arada dolabım doluydu. Şu anki haline bakın. <laughs> Hiçbir şey yok. Dün annemden birçoğunu gönderdim. Diyet yapacağım için kötü olsun istemedim. Zaten yemeyeceğim. Boşuna durmasın. Ben bunu içeceğim. <laughs> Belki endoskopi, kolonoskopi yaptıracak olanlar vardır. Korkuyorlardır. Ben anestezili yaptırıyorum. Uyutularak yapılmasını istedim. Olur benim için. O yüzden bu süreci size gösteriyorum. Hem nasıl besleniyorum, hem de nasıl ilerliyor. Hem siz de rahatlarsınız. O kadar korkulacak bir şey yok tabii ki anestezili istediğiniz zaman. Diğeri için çok bir yorum yapamayacağım çünkü yaptırmadım, bilmiyorum. Doğru bir yorum olmaz benimki. Ben an an neler geliyor, saat kaçta ne veriyorlar onları göstereceğim size. Öğle yemeğim, çorba, patates püresi, yoğurt ve su. Bunları yiyeceğim sadece. Saat şu an 3. Biraz biraz şekerim düşüyor gibi hissediyorum. Ve ara öğün olarak 3 tane petibör bisküvi, bir tane meyve suyu getirmişler. Aslında iyi oldu. Çünkü biraz titriyor elim. Benim şekerim çok hızlı düşüyor. Şimdi bunu yiyeyim, biraz toparlarım. Şu an o kadar enerjim yok ki yemek yemediğim için. Ne gelmiş? Yoğurt kokuyor. <laughs> Yoğurt çorbası olsaydı. Yine patates püresi, yoğurt var. Bağırsakları boşaltırken, tamam boşaltıyorlar evet de inanılmaz enerjim gitti. Halsizleştim çünkü doğru düzgün bir şey yemiyorum. Böyle besleniyorum. Ve bu daha 2 gün sürecek. Bilmiyorum, şimdiden bir elim ayağım titriyor. Biraz tansiyonum düştü.
Bana afiyet olsun. Akşam saat 9. Şimdi böyle muhallebi getirmişler.
Günlerden
Pazartesi. İşte benim muhteşem serpme kahvaltım. <laughs> Neyse, bugün kendimi daha iyi hissediyorum. Şimdi reçel yapacağım çünkü ilerleyen saatlerde şekerim düşüyor. O yüzden şunu reçele batırıp batırıp yiyeceğim. Süt de karnımı şişiriyor. Keşke laktozsuz isteseydim ama neyse, yapacak bir şey yok. O zaman bana afiyet olsun arkadaşlar. Ben tabii ki yine olmaktan korktuğum yerdeyim. Elektriğe geldim. Benim diyet hala devam ediyor arkadaşlar. Çarşamba gününe kadar devam. Şu an bugün kendimi daha iyi hissediyorum ama dün biraz elim ayağım titremişti. Şekerim düşmüştü. Şu an daha iyiyim. Elektriğimi aldıktan sonra sporum var. Spora gideceğim. Sonrasında bugün başka bir şeyim yok. Öyle.
Evet, benim muhteşem öğlen yemeğim geldi. Ne gelmiş? <laughs> Şu an donup kalıyorum. Kokusu bile o kadar kötü ki eminim tadı da öyledir. Allah'ım. Püre, yoğurt. Sanırım sadece şu ikisini yiyebileceğim. Şunlar zaten içilecek gibi değil. Bir de su gelmiş. İkinci ara öğünüm. Bugün kolonoskopimin ikinci günü. Bu da kahvaltıdan sonraki ara öğün. Gerçi kefir içmiştim. Şekerim düşerse yerim. Kendimi o kadar iyi hissetmiyorum ki. Bütün enerjim bitti. Yani şu sesi bile çıkartamıyorum. Zor çıkartıyorum. Ağlamak istiyorum. Bakar mısınız? Şöyle. Anneler çok iyi anlar. <laughs> Ek gıdaya geçen çocukları varsa kendimi ek gıdaya geçmişim gibi hissediyorum. Bu arada ben tuz döküyorum. Bunlar diyet yemeği olduğu için tuz dökmüyorlar da benim şekerli ya da tuzlu yememde bir sakınca yoktur diye düşünüyorum. Taneli yemek okey de bir bakacağım tadına. İçilebilirse içeceğim. İçemezsem sadece püre ve yoğurt yiyeceğim. Baharat da mı yasak?
Mümkün değil yani. Yenilebilir bir şey değil. Tadını tuzunu geçtim. Tatsız tuzsuz olsa okey de yani bu ne çorbası olduğu da belli değil. Patates püresi var. Midem bulanıyor zaten. Böyle şeyler iyice midemi bulandırıyor. Yoğurtla püre yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Bitti bitti. Enerjim şu an yerlerde ve ben daha spora gideceğim. Orada nasıl spor yaparım bilmiyorum. Gözümün feri bile gitmiş. Rabbim kimseyi açlıkla terbiye etmesin. Gerçekten açlık çok zor. Ki ben normalde açlığa çok dayanabilen, hani bünyesi güçlü insanlardanımdır. Beni bile zorluyor şu an. Neyse, ben şöyle.
Evet, benim akşam yemeğim domates çorbası. Tabii ki tatsız tuzsuz püre, yoğurt. Şu an artık bunları yemekten midem bulanıyor. Özellikle şu ikiliyi. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Hani evde olsaydım en azından kendi çorbalarımı yapardım. Yine sıvı beslenirdim. Ama burada sürekli aynı şeyleri yiyoruz. O da biraz midemi bulandırıyor. Bugün de bitti sayılır. Yarın son. Hayırlısı. Halledeceğiz. Ben burada kolonoskopi diyeti yaparken izlediğim şeye bakar mısınız? Daha da acıkayım diye galiba. <laughs> Çok acıktım arkadaşlar. Bugün ikinci gün. Bir akşam ara öğün getirirler sanırım. Ondan sonra günü kapatırız. Yer miyim ya da uyur muyum bilmiyorum. Uyusam da bir an önce gün bitse diyorum. Çünkü ikinci gün bitti ve gerçekten çok acıktım. Yarın da var daha. Nasıl geçecek bilmiyorum. Şu an saat 9. Benim aşırı uykum geldi. Çünkü malum 6'da kalkıyorum. Bir yarım saat falan daha direnip uyuyacağım muhtemelen. Tipime bakar mısınız? Bu neydi şimdi? <laughs> Neyse. Bugün hiçbir şey yapmadık. Yani
Muhtemelen cuma günü taburcu olacakmışım gibi geliyor. Hatta sordum. Eğer ki kolonoskopide bir şey çıkarsa tedavi, hani burada ilaç alerjim var ya benim, ilaç alerjisini testini burada yaptırdıktan sonra tedaviyi evde görebilir miyim dedim. Onları görebilirsin dediler. Muhtemelen cumaya kadar, yani çarşamba günü kolonoskopi olacağım. Diyelim ki bir şey çıktı, bir ilaç başlanacak. Perşembe günü beni immünolojiye yollasalar, ilacı test etseler, cumada deneseler giderim herhalde. Hı? Gider miyim arkadaşlar? Ya da hastalığım artık belli olur mu? Artık bir adı olur mu? Ve sürekli hastanede yatmak zorunda kalmam inşallah. Gözlerimden de uyku akıyor gördüğünüz üzere. Hiç modum yok, enerjim yok. Açım. Öyle. Uyursam çabuk geçer sanırım. Birazdan zaten uyurum. Elim ağrıyor. Bugün spor bile yapamadım. Benim şekerim çok hızlı düşüyor. Bir anda düşüyor. O yüzden hoca da çok fazla bugün beni yormak istemedi. Hani yapabildiğin kadarını yap, yapamadığın yerde bırak dedi. Ben de açıkçası çok fazla yapamadım. Yani en fazla 10 dakika bisiklet sürmüşümdür. Biraz da fizik hareketleri yapmışımdır. Sonra da zaten odaya geldim. Başka da bir şey yapmadım. Yatıyordum, uzanıyordum. Kuzenim geldi. Allah'tan o geldi de biraz sohbet muhabbet ettik. Biraz enerjimi yerine getirdi. Öyle. Şimdi ben kaçar. Yarın kolonoskopimin 3. günü. Ondan sonra bitiyor. Ki kolonoskopiden sonra da umarım inşallah hemen yemek yerim. Bir de beni onun için bekletmezler diye düşünüyorum. Geçen sene de yapılmıştı da hatırlayamadım. O kadar çok hastane serüvenim oldu ki bu yıl. Bu yıl sürekli hastanede geçti çünkü günüm. Hangisi hangisindeydi hatırlayamıyorum, unutuyorum. Hatta hocam benden daha iyi hatırlıyor bazı şeyleri. Şuraya gelmiştim, bunu yapmıştık, şunu yapmıştık gibisine. Bir de zaten D vitamini ve demirim diplerde. O yüzden bu sıralar biraz unutkanlık yaşıyorum. Şu an değerlerimi tekrar yükseltmek için kullanıyorum D vitamini falan. Ve aşırı da saçlarım dökülüyordu. Özellikle bu 1-2 ay bayağı saçım döküldü. Normalde çok ince telli saçlı bir insanım ben zaten. Hani saçlarım çok yoğun gür değildir ama çok az da değildir. Normalde bayağı döküldü. Bayağı bebek saçlarım falan da var. İşte onların uzamasını bekliyorum. Tekrar normale dönmesi için.
Öyle. Başka diyebileceğim bir şey yok. Ben biraz buraya uzanırım. MasterChef'i izlerim. Sonra zaten gözlerim kendiliğinden kapanır. Vitallerim de günde 2 kere yapılacakmış. Bir 4 kere falan yapılıyordu. Bir an önce yarın olsun. Ki bir şey söyleyeyim mi? Yarın olacak ama yarın aslında bugünden daha da zor geçecek benim için. Niye derseniz yarın işte asıl kolonoskopi muhabbeti başlayacak. Akşamına ilaçlı su verecekler. Muhtemelen 1,5 litreden ikişer tanesine ilaç koyacaklar ve ben o 3 litreyi bitireceğim. O ilaçlı su inanılmaz kötü bir şey. İnsanın elini ayağını titretiyor yani bağırsaklar boşaldığı için. Ve ikinci sıkıntı tabii ki lavman da yapılacak. Hem akşam hem sabah. Kolonoskopiyi zaten anestezili istedim. Onu hissetmeyeceğim, anlamayacağım. Sanırım 20 dakika falan sürer. Sonra uyandırılma evresi. Ondan sonra odama getirilirim. Sadece yemek yemek istiyorum şu an. Gerçekten diyet yapsam bu kadar zorlanmazdım. 2 gündür açım yani. İnsanın enerjisini alıyor. Ki normalde aslında komik, eğlenceli, keyifli bir insanım. Gerçi hastaneye geldiğimden beri ruhum alınmış gibi hissediyorum. Dediğim gibi bazı travmalarım tetikleniyor şu an. Yaşamak istemediğim şeyleri yaşadım her seferinde. Neyse, buralara girmeyelim. Tabii ki sağlığımıza bakıyoruz. İyi olmak için buradayız. İyi olduktan sonra Allah'ın izniyle inşallah, inşallah evlenip çoluk çocuğa karışana kadar, yani doğum yapma evresine kadar bir daha hastane yüzü görmek falan istemiyorum. Hasta olan herkese de şifalar diliyorum. Rabbim herkese şifasını versin. Belki benimki çok basit bir mesele başkasına göre. İşte Rabbim herkese kaldırabileceği yükü veriyor demek ki. Beni izleyen hasta, bir hastalığı olan insanlar varsa da hepinize güç, kuvvet diliyorum. Akıl sağlığı, ruh sağlığı diliyorum. İstediğiniz sürece her şeyi başarırsınız. Yeter ki şurada isteyin, burada emin olun. Onu istediğiniz sürece emin olun. Yapamayacağınız hiçbir şey yok bu hayatta. Kafa gücüne çok önem veriyorum. Kafa gitti mi ruh sağlığı da bozuluyor, akıl sağlığı da bozuluyor, beden sağlığı da bozuluyor. O yüzden hiç kimse için, hiçbir şey, hiçbir şey için, hiç kimse için hiçbir şeye değmez. Cümleyi kuramadım ama siz anladınız. Bu hayatta bencil olacaksınız mutluluğunuz konusunda. En önce siz, ben mutlu olayım diyeceksiniz. Eğer siz mutlu olamazsanız kimseyi mutlu edemezsiniz bu hayatta. Önce kendinizi mutlu edeceksiniz. Kendinize Kendiniz her şeyi önce kendinize vereceksiniz. Önce can sonra canan deniyor ya, bu çok doğru. Çünkü sen kendine yetemezsen bu hayatta hiç kimseye yetemezsin. Ben önce kendime yetmeyi öğreniyorum 33 yaşında. Önceden çok verici bir insandım. Asla bencil olamayan, hep karşı tarafa kendimden verip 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 ama asla alamadığım bir sürecim vardı. Yani bu sadece nasıl diyeyim, çevren olur, arkadaşların olur. Genel olarak düşünün bunu. Belki sizin hayatınızda evliliktir, sevgilidir, arkadaştır, ailedir, artık her neyse sizin hayatınızdaki mesele, öyle düşünün. Siz bir şey veriyorsanız emin olun karşı tarafında size bir şey vermesi gerekiyordur. Çünkü bir şey tek taraflı olduğunda hiçbir zaman ilerlemiyor, gitmiyor, sürmüyor. Bu sefer bencillik bencilliğe dönüşüyor ve sadece hep bana, hep bana, hep bana dönüyor. Buna izin vermeyin, müsaade etmeyin. Dediğim gibi en önce siz, en çok önce kendinizi sevin. Ondan sonra zaten emin olun çevrenizdeki her şeyi çok daha net görmeye başlayacaksınız. Ve ben kime ne değer vermişim bu hayatta değmeyecek insanlara diyeceksiniz. Sizi seven, sizinle bir beraber olmak isteyen insan zaten sizin her zaman yanınızda olacaktır. Kimseyi hayatınızda zorla tutmaya çalışmayın. Zorla tutulan hiçbir şeyin sonu hayırlı olmuyor çünkü. Özellikle bunu hani benim yaşımda olan birçok genç kız olduğu için veya daha küçüklerimiz olduğu için söylemek istiyorum. Psikolog değilim, psikiyatri değilim. Ama bu yaşıma kadar öğrendiklerimi söylüyorum nacizane. Benden bu kadar. Şimdilik iyi geceler diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, tam yatacaktım. Yine ara öğünüm geldi. İşte orada. <laughs> 4 tane petibör bisküvi. Saat 10'a geliyor. Ama yemeyeceğim, uyuyacağım. Belki sabah yerim acıkınca. Ben şimdilik yatıyorum. Herkese günaydın. Ben uyandım. Saat 6.30 tabii ki. Benim kolonoskopi için bugün son diyetim. Ne gelmiş göstereyim mi size? Hiç şaşırmayacaksınız. İşte o mükemmel <laughs> kahvaltı. Hoşaf. Bir bardak bile etmeyecek kadar hoşaf. Güve akşam gelmişti, yememiştim. Bugün artık onu yemeyecekmişim sanırım. Bugün hep sıvı besleneceğim diye düşünüyorum. Yani şu an hiç canım istemiyor zaten. İlerleyen saatlerde yiyip en azından şekerim düşmesin diye içerim. Gerçi bu da şekersiz galiba. Meyve suyu ile geçecek gibi günüm.
Ay, bugün son gün. Dayan Nurcum dayan diyorum kendime. Kitabın sonuna geldim neredeyse. 3-4 sayfa bir şey kaldı. Bu bitmek üzere. Yırtıcı kuşlar zamanı. Bu arada öğle yemeğim geldi. Sadece su ve 2 tane hoşaf. Bugün sadece sıvı beslenecekmişim. Tabii ben biraz önce meyve suyu içtim, su içtim. Bilmiyorum bugün nasıl geçecek. İşte şimdi benim için sıkıntılı an başlıyor. Saat 7'ye kadar bu ikisini içmem gerekiyor. Aşırı midem bulanacak biliyorum. Kendimi şimdiden zaten kötü hissediyorum. Allah yardımcım olsun. Şu geçen seneden de biliyorum. O kadar kötü ki. Yapacak bir şey yok. Şunu içecektim, kefiri. O da kaldı orada. Çünkü üstüne bunları içersem iyice midem bulanacak muhtemelen. O yüzden içmeme kararı aldım. Şu an bildiğiniz açım. Hiçbir şey yemedim. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Bugün annem refakatçim. Bugün 25 Haziran. Kolonoskopim var bugün. Refakatçi istediler. Ben de tabii ki annemi çağırdım. Damar yolumu da açtılar. Değil mi anneciğim?
Evet. Bugün senin misafirin.
Evet, bugün akşama kadar benimle. Ondan sonra akşam babamla giderler zaten. Saat şu anda 7.
Geldim ama ne kahvem var, ne çayım var, ne yemeğim var.
Dolapta bir şeyim bile yok. Meyve suyu falan var. Onu da sen içmiyorsun. Alayım aşağıdan çay diyorum, aldırmıyorsun.
Ben sana alayım. Şu olaylar bitsin de.
Bana yemek yasak. Ben 3, bugün 4.
Canın ne istiyorsan alayım.
gün. Bak bugün 4. gün, 4 gündür açım.
İşte 4 günlük acısını çıkartayım bugün.
İnşallah. Da 57,5 falan çıktım. Yani güzel. Lavman işe <laughs> yaramış. Tek artı yanı yani.
İyi işte baba.
İkinci lavman da saat 9'da yapılacak.
Çünkü çok kötü bir şey.
Hı?
Tadı kötü.
Dün ben çok kötüydüm. Annemle dün görüntülü konuşuyorduk. Aradım annemi. Çünkü o beni gaza getiriyordu. Hadi 1, 2, 3 gözünü kapa. Hiç, nefes al. Bilmem ne, burnunu tut derken öyle öyle içirdi bana 2 litrelik şeyi.
Ama senin iyiliğin için.
Evet ama çok kötü ya.
Yapacak bir şey yok.
2 kere falan kustum zaten.
Bugün bu da biterse Cuma'ya inşallah çıkarırlar.
Yani ben çıkarım diye hayal ediyorum ve ümit ediyorum.
Ben de hayal ediyorum. Çünkü sana hazırlık yapacağım.
Aynen, annem bana yaprak sarmış.
Yaprak sardım.
Yaprak sarması yiyeceğim.
Et yapacağım sana.
Eti yok. Eti ben dışarıda özellikle yiyeceğim.
Tamam, seni yemeğe de götür.
Canım bir et döner çekiyor arkadaşlar.
İkimiz gideriz yemeğe.
Değerlerim mi düşmüş bilmiyorum da.
Böyle kaç gündür resmen et döner aşeriyorum. Neyse, çıktıktan sonra yeriz. Annemle beraber gideriz.
Hangimiz ısmarlayacağız?
Sen. Daha doğrusu babam. <laughs> Para ondan çıkıyor.
Ben şey derim, yediririm. Ne istiyorsa onu.
Gideriz gideriz, yeriz, hallederiz.
Beraber gideriz.
Şu an öyle odada oturuyoruz arkadaşlar. Saat 9 gibi dediğim gibi lavmanım var. 9 mu demişti ya anne? 9 dedim. 9'da evet. 10.30 gibi kolonoskopim var ama muhtemelen biz erken gideriz. Yarım saat öncesi kadar hazırlık aşaması falan oluyor. Zaten ben uyutulacağım. Gerisini hatırlamayacağım. Başka yani öyle ayılma süreci bilmem ne.
Uyutacaklar zaten.
Öğle yemeği yersin dedi inşallah. Gerçi yiyebilir miyim bilmiyorum. Şu anda bir midem bulanıyor biraz. Hala ilacın etkisindeyim.
Yetişemeyebiliriz ha.
Hı?
Geçen sene yani orada bayağı beklendi.
2 saat sonra falan yemiştim. Yine öyle.
Yok şey olarak bekledik ya biz orada sırada.
He.
3 saat 15 dakikalık saat orada bekledik, sırayla alıyorlar ya.
Bilmiyorum, sıraya alıyorlardır. O kadar beklemedik. Yani tamam bekledik de o kadar da değil yani. Yine randevu saatimize göreydi. Kolonoskopi, endoskopi bölümü aşırı kalabalık oluyor orada. Neyse, yeşil yeşil donlarımızı <laughs> giyeceğiz. Çok komik ya.
Servisler mi? Servis götürecek değil mi yine?
Hı hı. Hemşire sen, ben gideceğiz. Hemşire de eşlik edecek bize.
İşte başka birileri de vardır daha.
Bir de orada hemşire var işte. Uyandıktan sonra zaten kalkabilirsem kendim geleceğim.
15 dakika işte bir ayılma şeyim olacak.
Yürüyebileceğim. Ben çabuk ayılıyorum bir de. Uyanıyorum yani. Hemen gözümü açıyorum. Hatta ben girdim çıktım. Daha benden önce yatanlar vardı. Ben çıktım ayıldım, hala uyuyorlardı. <laughs> Benim çok hızlı uyanmama şaşırmışlardı. Yani çabuk atıyorum herhalde. Ki normalde korkuyordum ben bilincim dışında yapılan şeylerden. Şimdi alıştım herhalde, her şey bilincim dışı yapılsın istiyorum. <laughs> Öyle arkadaşlar, ilerleyen saatlerde çekebilirsem çekerim.
Bu da kalkmadıysa
Muhtemelen çok kendimde olmam. Akşama doğru görüşürüz herhalde. Bugün refakatçim de yemeğime eşlik ediyor. <laughs> Anne, ben son günü nohutla vedalaşmıştım. Bana yine yemeği nohutla verdiler. Şansıma bak. Ben de şurada yiyeceğim. Yine böyle getirmişler.
Yani neyse, Allah'tan turşu var. Biraz midem bulanıyor. Şu turşu iyi gelir. Hiç canım bir şey istemiyor. Sanki 4 gün hiçbir şey yememişim gibi yani. Neyse, annem de orada oturuyor. Şu ekmekleri de sabahla öğlen getirdiler. Yemiyoruz. Hadi bize afiyet olsun.